Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bugün League of Legends hayranları için tasarlanmış ilk oyun monitörü olan A O C AGON Pro A G iki yüz yetmiş beş Q X L'yi beraber değerlendireceğiz. Hextech çizgilerinden standına kadar pek çok noktada League of Legends'tan ilham alınan bir monitör tasarlamış bu kez A O C. E, AGON serisini zaten artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. A O C'nin oyuncu monitörlerine sıraladığı AGON serisi bugüne kadar pek çok başarılı modele ev sahipliği yaptı. Bu monitör de bunlardan biri. A G iki yüz yetmiş beş Q X L yüz yetmiş hertz yenileme hızına sahip bir Q H D I P S panel kullanan yirmi yedi inçlik bir monitör. A O C bu monitörün bir milisaniye griden griye tepki süresi sunduğunu söylüyor. Monitör Display H D R dört yüz sertifikası ile geliyor ve G-Sync ile FreeSync uyumlu yapıda bir monitör. Elbette A O C AGON A G iki yüz yetmiş beş Q X L oldukça özel olduğu için tasarımdan başlamak lazım. Siz de görüyorsunuz zaten League of Legends esintileri hemen göze çarpıyor monitörde. E, monitörün her yerinde oyunun Hextech teknolojisine uygun olarak tasarlanmış altın vurgular bulunuyor. Bunlar alt çerçevede, ekranın arkasında ve standının tabanında mevcut durumda. Bu detayların kesinlikle göz alıcı olduğu açık. Özellikle League of Legends hayranları sırf bu nedenle e, bu monitörü e, edinmek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. E, League of Legends e, logolu stand ve arka yüzeyde A O C'nin LightFX ışıklandırmaları yer alıyor. Bu R G B aydınlatma League of Legends'daki oyun içi etkinliklerde bile senkronize olabiliyor. Bu da sıkı oyuncular için sürükleyiciliğe yardımcı olacaktır. Monitör tasarımıyla yalnızca göze hoş görünmüyor. Ergonomik özellikler de sunuyor bize. Standını yüz otuz milimetreye kadar yükseltebiliyorsunuz. Ekranı beş ila yirmi üç derece kadar öne arkaya eğebiliyorsunuz ve dairesel taban sayesinde ekranı her iki yönde de döndürebiliyorsunuz. Hatta ekranı dikey olarak e, kullanabilmeniz için doksan derecelik pivot özelliğine de sahipsiniz monitörde. Elbette bu monitörü satın aldıktan sonra özel işlemeli ve ışıklandırmalı standı e, kenara kaldırmak pek mantıklı değil, fakat bunu yapmak istiyorsanız VESA yüz montaj çözümleri de bu ekrana destekleniyor. Yani duvara da sabitleyebilirsiniz. A O C League of Legends temasını yalnızca tasarıma işlemesiyle kalmamış, e, bunu O S D yani menü kullanıcı arayüzüne de taşımış. Bu görmeye alıştığımız sade ve sıkıcı menülerden kesinlikle daha ilginç bir görüntü çıkartıyor ortaya. Üstelik monitörle birlikte yine League of Legends temasına uygun olarak tasarlanmış küçük bir kumanda da geliyor. Bu monitörün arkasına takılıyor ve her ayar yapacağınızda monitörün arkasındaki minik joystick'e uzanmak zorunda bile kalmıyorsunuz. Direkt olarak bu kumanda üzerinden O S D'de gezinebiliyorsunuz bu uzaktan kumanda yardımıyla. Monitörün bağlantı noktaları da geniş. Video e, girişler için iki adet H D M I iki sıfır portu bulunuyor ve iki adet DisplayPort bir nokta dört e, bağlantı yuvası bulunuyor. Ayrıca sarı bağlantı noktası, hızlı şarj özelliği gösteren dört bağlantı noktalı bir U S B hub ve üç nokta beş milimetre ses jack, jack'ı da e, mevcut durumda. Monitörde oldukça yüksek ses çıkaran bir çift beş watt gücünde hoparlör de unutulmamış.
A O C A G iki yüz yetmiş beş Q X L AGON Pro iki bin beş yüz altmış bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğe, yüz yetmiş hertz e, tazeleme hızına ve bir milisaniye tepki süresine sahip yirmi yedi inç I P S panelden oluşuyor. üç yüz elli kandela parlaklığa ve bine bir kontrast oranına sahip durumda. H D R dört yüz sertifikasını da bulunduruyor ve dediğim gibi, e, G-Sync ve FreeSync ile uyumlu yapıda. yirmi yedi inç bin dört yüz kırk p monitörler bin seksen p yani Full H D ekrandan daha keskin ve daha ayrıntılı, e, oldukları ancak dört K varyantı kadar da zorlama olmadıkları için oyun oynamak için adeta nokta atışı modeller bence. E, size daha fazla manevra alanı sağlıyor ve üretkenliğinizi arttırıyor. İşin hem oyun tarafı hem çalışma tarafı için gayet dengeli yapıdalar. Ve dört K'da oyun oynamak için gerçekten iyi bir sisteminizin olması gerekiyor. E, bin dört yüz kırk p ise nispeten çok daha uyumlu yapıda. Monitör testlerde uyguladım ve tabii ki League of Legends'da oynadım. Renkleri parlak ve keskin, tepki süreleri etkileyici. Kaldı ki bu ekranda sadece, e, LoL değil, e, birçok oyun oynarken güzel zaman geçirdiğimi de söyleyeyim bu inceleme süresi boyunca. Yaptığım testlerde monitörün, e, oyunlarda ve filmlerde yüzde yüz S R G B ve, e, yüzde doksan üç D C I P üç renk uzayı kapsamını sağladığını da gördüm. E, monitörün özellikle varsayılan doğruluğu, e, harika çünkü Delta E genişletilmiş gam kapsamında, e, kapsamına sahip birçok oyun monitörünün aksine yalnızca sıfır nokta seksen yedide. Fabrikada önceden kalibre edilmiş. Bu nedenle çoğu oyuncu herhangi bir ayar yapmaksızın hemen bunu kullanmaya başlayabilir. Eğer manuel olarak tabii ki ben kalibre edeceğim derseniz Delta E ortalamasını sıfır nokta kırk beşe kadar düşürebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Müthiş bir değer. Ancak monitörü profesyonel düzenleme ve içerik oluşturmak için kullanmak istiyorsanız bu çoğu kullanımlar, kullanım için önemli bir gelişme, e, olmayacaktır. Oyunda farkını görmeyeceksiniz yani. Arka ışığı S D R'da üç yüz yetmiş beş kandelaya ulaşırken H D R modu aktif olduğunda dört yüz beş kandela değerine ulaşıyor. Kontrastı yüzde elli parlak, yüzde elli parlaklık seviyesinde dokuz yüz seksene bir değerine ulaşıyor. Bunları da belirteyim. E, monitör hem FreeSync hem G-Sync ile uyumlu. Söyledim bunu. Bu nedenle A M D ve Nvidia ekran sahiplerinin, e, görüntüde yırtılma ve takılma konusunda endişelenmesine gerek yok mu, mu bu modelde. E, giriş gecikmesi de yüz yetmiş hertz'de üç nokta beş milisaniye kadar. Bu nedenle oyun oynarken gecikmeler konusunda herhangi bir şekilde endişelenmenize gerek yok. Gayet hızlı bir monitör gerçekten. Evet, sonuç olarak değerlendirdiğimizde standın tabanındaki R G B aydınlatma ve Hextech tasarım öğeleriyle beraber, e, öne çıkan League of Legends stiliyle, e, birlikte bu monitörün, e, şimdiye kadar elime geçen en göz alıcı, e, ekranlardan biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Elbette görsel olarak çok çekici, e, tasarıma sahip monitörlerden biri olabilir. Ancak panel ve performansıyla da bunu desteklemesi ortaya gerçekten harika bir sonuç çıkartmış. Gerçekten hızlı ve iyi, e, görsellik sağlayan bir model.
Elbette League of Legends tasarımı fikir ayrılıklarına yol açacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, LoL oynamayan birinin bu ekranı satın alacağını açıkçası pek sanmıyorum. League of Legends'ı seviyor olsanız bile oyunun logosunun monitörünüzde yer almasını istemeyebilirsiniz belki. Yine de oyunun sıkı hayranlarının genel görünümde beğenecekleri çok şey bulacağından şüphem yok bu monitörde. Oyun için, oyun içi eylemlerde senkronize olan R G B aydınlatmasının eklenmesi de hoş bir dokunuş olmuş gerçekten. Ancak elbette bu nokta seçim her zaman olduğu gibi sizlerin olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorunuz var her zaman olduğu gibi yine yorumlarla bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.